Merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra bugün Derin'le video çekmeye karar verdik. Yeni bir etkinlik yapacağız.
Demiş.
Fil boyayacağız. Evet, tuz boyama yapıyoruz bugün Derin'le beraber.
De şu bu bu.
Kürdanlarla yapacağız. Evet anneciğim. Şimdi biz bunu açalım. Şu şekilde bir tuz boyamamız var. Şöyle bir fil yapacağız Derin'le beraber. Bakalım ne kadar başarılı olacağız.
Bak. Bak hangi bak.
Evet, çok güzel.
Evi bu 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 eşi bu mavi bu da bu kaleleri.
Evet. Aa, o renklerde yapacağız değil mi anneciğim? Evet, kahverengi. Bir açalım bakalım paketimizi önce. Hemen anne açsın.
Ben büyük evi.
Çok güzel değil mi Derin? Evet. Derin filleri çok seviyor.
Hı. Ben aşağıya koydum.
Evet, ilk paketimizi açtık. Şöyle boyayacağımız renklerin tuzlarını altında zaten vermişler onlar. İnşallah çok ortalığı batırmadan <laughs> boyayacağız değil mi Derin?
Hı hı.
Tamam. Şimdi ben de Derin'e yardımcı olacağım.
Ben, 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 ben çocuğum böyle taşıdım.
Evet.
Ayağım basam.
Önce şunu çıkartalım. Derin, şimdi sırayla çıkartacağız, tamam mı anneciğim?
Tamam.
Acele etmeyelim ki yanlış yerleri çıkarmayalım.
Hı. Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Önce nereden başlayalım?
Bu da
Kulaklarını mı yapalım? Kulakları pembe.
hangi pembe?
Evet.
Hangi pembe?
Şu pembeden. Önce açacağız ama önce kenarlarından kaldıralım. Şu bu tarafı kaldıralım, olur mu Derin? He. Şöyle bir kürdan yardımıyla e, nereyi boyamak istiyorsak oranın sticker kısmını kaldırıyoruz.
Düzelttim.
Sonra hangi renk boyayacaksak o tuzu açacağız ve üstüne dökeceğiz. Sırayla açmamız gerekiyor ki yanlış yerlere yanlış renkler yapışmasın.
Evet.
Tamam mı?
Sen sen de.
Evet, ben şimdi aç... Ben mi dökeyim? Tamam, ilkini ben dökeyim. Şöyle yapıştırmak istediğimiz yere doğru.
Çok, çok döktüm.
Tamam, hepsini dökemeyiz ama diğer kulağına kalmaz yoksa. Şöyle yapalım. Olur mu Derin? He. Şimdi Derin, bunu böyle biraz sallayalım ki hepsi yapışsın.
Hı.
Evet arkadaşlar, fazlalıkları yere boşaltabiliriz. Ve yakınlaştırmamız gerekirse biraz zoomlayalım.
O, o an.
Evet. Bu şekilde sticker'ı çıkardığımız yere tuzların hepsi yapıştı. <laughs> Tamam. Şimdi diğer kulağı çıkartalım. Sen çıkarmak ister misin Derin?
Sen.
Ben mi çıkartayım? Tamam. Ben yardımcı olayım Derin'e. Yine kürdanımızla birlikte Şöyle yavaş yavaş. Evet, kaldırıyoruz. Sen çek bakalım anneciğim. Çek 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 çek. Evet, birazcık şurada bir yer kaldı. Şunu da kaldıralım mı? Yüzüne de pembe dökeceğiz zaten. Evet. Tamam.
Tamam.
Dök bakalım şimdi Derin sen.
Tamam. Çok tatlı.
Yavaş yavaş. Küçük küçük. Ee, birazcık daha böyle serpiştirirsek. Heh.
Olur.
Tamam. Şuraya da dök Derin. Bu tarafı kulağına da dök. <laughs> Derin sabit bir yere döktüğü için ben şöyle Derin'e yardımcı olayım. Şöyle şöyle yaparsak eğer. Evet, sen de bana yardım et anneciğim. Hı. Ki tuzlarımız ziyan olmadan. Evet. Birazcık daha döker misin Derin beyaz, beyaz olan yerlere?
Evet.
Tamam. Önce şöyle boş kalan yerleri.
Çok.
Evet, böyle yapıyoruz.
Çok tatlısın.
Çok mu döktüm ben? Özür dilerim.
Hmm.
Aslında ilk siyahı yapsaymışız daha iyiymiş Derin. Değil mi? Evet arkadaşlar, siz önce dıştan içe doğru başlarsanız daha iyi olacak aslında. Biz biraz Derinle acele ettik.
Tatlısın.
Evet. <laughs> Çok güzel oldu. Biraz boşluklar var. Biraz daha serpiştireyim mi Derin siyah?
Hı.
Olur mu? Şuralara şöyle. Şurada kalmış. Bir de şu ayakkabı kısmında kalmış sanki. Eline de dökelim. Evet. Tamam. Dök bakalım Derin tekrar. Evet. Çok güzel oldu. Biraz yaklaştırır mısın bana doğru Derin?
Önce bir sordum.
Oralarını sonra. Derin biraz titiz bir çocuk.
Bir sordum.
Evet, temizleyeceğiz anneciğim. Bunu sirkeler misin?
He?
Sirkele bir kere daha. Üstündekileri. Evet. Tamamen yapışsın siyah olacak yerler. Çok güzel oldu. Bu siyahımızı bırakıyoruz. Bunu topumuz için tekrar kullanacağız. Şimdi biz burnunu çıkarmaya devam edelim.
Tamam.
Kürdanımızı alıyoruz.
E, bu da, bir daha, e, bir daha, e, bir daha.
Çıkartır mısın Derin? Bak o... Tamam, bir daha yapacağız. Evet, pembe dökeceğiz şimdi oralara. Hı hı. Ben çıkartıyorum. Derin de tamamen kaldırıyor. Al bakalım. Derin bak, bir tane daha çıkardım. Bir tane daha. Ee, bir de bunu da çıkartacağız. Tamam.
Bu.
Oraları da pembe dökeceğiz. Gözlerini beyaz yapacağız. Şimdi sen dökmek ister misin burnunu?
Sen.
Tamam, ben dökeyim.
İdareli kullanmamız lazım derin pembeyi.
<laughs>
Evet. Şöyle.
Ben
Dur, dur bir dakika dur. Heh, şöyle yapalım. Hı. Şimdi sen dökebilirsin hepsini. Bravo sana. Evet arkadaşlar, şöyle gösterelim arkadaşlarımıza da. Bakın filimiz gözükmeye başladı.
de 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 burası battı.
Tamam. O zaman tişörtünü mü yapalım?
Evet.
Orası da ee, pembe olacak ama birazcık daha koyu bir pembe olacak Derin.
Evet.
Evet.
Sen de.
Tamam, ben dökeceğim ama önce benim çıkarmama yardım eder istersen. Şöyle yapalım. Şu kısım tişörtünün pembe.
Hı.
Bana yardımcı olur musun? Evet. Bir de şu kısım pembe olacak. Diğer yere beyaz dökeceğiz sonra. Tamam?
Teşekkür.
Evet, çıkardık. Heh.
Sen de.
Ben mi dökeyim yine?
Ben de.
Dur. Sana vereyim. Hepsini dökme ama, olur mu? Koluna da dökeceğiz çünkü sonra.
Bunda.
Hı hı. Diğer tarafa da dök. Diğer beyaz olan tarafa. Evet, koluna doğru da dök birazcık. Diğer koluna. Evet. Evet. Ben bir serpiştireyim şöyle. Ben yardımcı olayım sana. Evet. Şimdi boş kalan yerlere yine dök derin. Beyaz kalan yerlere. Birazcık da bu tarafa. Aa, buraya da dök. Tamam, yeterli. Yeterli anneciğim. Dur şimdi. Evet, şöyle yapıyoruz ki her yere pembemiz yetsin.
Hı. Aa, pis oldu.
Dökmek ister misin hepsini? Bunu bana ver. Evet. Dök bakalım. Evet, temizledik şimdi. Kürdanımızı alalım.
Bakın ne?
Şimdi nereyi yapalım?
Bak çok güzel oldu.
Şurayı da çıkartalım. Burası da pembe olacakmış. Kolu. Al onu da.
Adım.
Aldın mı? Süpersin. Oraya da dök bakalım bundan. Çok az dök.
Sen de.
Ben mi dökeyim? Tamam. Tamam. Dök bakalım üstündekileri. Ha, Derin öğrendi. Biz Derin'le ilk defa kum boyama yapıyoruz. O yüzden biraz başta acemilik çektik, evet. Siz yaparken önce e, dıştan içe doğru yaparsanız eğer önce çizgilerini belirlemiş olursunuz.
Bak. Bak.
Böylelikle daha kolay yapabilirsiniz.
Bak anne. Bak anne.
Evet, süper oldu anneciğim.
Bak tattım.
Şimdi döktün, evet. Şimdi bu ortadaki beyaz yeri ve ellerini çıkartalım. Bir de gözlerini yapalım.
Tamam.
Oraları beyaz yapacağız.
Tamam.
Tamam. Önce tişörtünün üstündeki o çizgi olan yeri çıkartır mısın? Ben şöyle kaldırayım senin için.
Tamam.
Heh, sen çek bakalım. Ben de bu arada beyazı açayım.
Hoppa.
Şu pembeyi de dökmeden.
Oldu. Sen de.
O. Tamam. Ben mi dökeyim beyazı? Ha, siyah dökecektik az kalsın.
He?
Dur dur.
Şimdi hepsini boşaltma. Tamam mı anneciğim?
Sen de.
Ben mi dökeyim?
Hı hı.
Olur.
Dur, sakın çok dökme.
Tamam, sakın çok dökmeyeyim. Şimdi sen birazcık salla bakalım şöyle. Ee, sonra da sıyır. Evet, bravo sana sıyırın, süpersin.
Bak.
Şimdi ellerini yapalım.
Sen ver.
<laughs> Derin birazcık bu konuda
<laughs>
bana yaptırmak istiyor. Ama ben ona yardımcı olabilirim tabii ki eğer isterse. Ellerini al bakalım.
Evet.
Evet.
Sen dök.
<laughs> Tamam, ben dökeceğim. Bu elini de kaldıralım. Kaldırdık mı?
Evet.
Evet. Tamamdır. Oy, yapıştık Derin.
Emeğim ne sordu? De sen dök.
Ben mi dökeyim? Tamam anneciğim.
Ne sordu pis değil.
Şöyle döktüm.
Başta ama ama
Evet, şimdi sen salla birazcık. Onları da kul. Evet, hepsini kullanacağız. Ee, çok güzel oldu. Dök bakalım. Süpersin.
ba
Ay, göster bakalım.
ba
Arkadaşların da görsün. Birazcık daha çevirirsen babaya doğru. Evet, bravo. Şimdi gözlerini yapalım mı Derin? Gözleri de beyaz çünkü.
Evet. Ay.
Neyi düşürdün? Bir şey olmaz.
Bir şey olmaz baba.
Evet. Ben şimdi gözlerini çıkartıyorum. Bana yardım eder misin?
Şimdi tuttum.
Hmm. Harika oldu.
Hakaya.
<laughs> Şöyle birazcık daha. Evet. Şimdi ellerini yaptık, burnunu yaptık, gözlerini yaptık. Şapkasını yapalım. Şapkasını sarı yapacağız.
Sarı sarı.
Evet.
Hangi sarı?
Bir de şortunu sarı yapacağız. Tamam mı? Önce şapkasını çıkartalım. Derin, bana yardımcı olur musun? Hmm. Evet.
Çeçek.
Aa, siyahı döktük Derin.
Olsun. Ne olsun anne?
Olsun anneciğim.
Olsun desin.
Şöyle sarıyı hemen dökelim.
Taşıma.
Tamam.
Aa, düşürdüm.
Tamam. Şimdi sen salla bakalım onu.
Şimdi tuttum.
Bir de şortunu sarı yapacağız.
Bak çok güzel oldu.
Çok güzel oldu. Evet anneciğim. Şortunu da çıkartalım. Evet, sen çek bakalım. Bunu da çek.
Ha?
Onu da çek.
Hangi?
Döküyorum.
Yok. Sakın. Sakın taşıma.
<laughs> Derinden bana uyarılar geliyor. Sakın diyor, dökme sakın. Salla bakalım. Ya bir dakika dur. Şu şortunu şu kısmına dökmedik hiç. Heh, şimdi sallayabilirsin. Salla. Süper oldu. Bir bakalım. Gayet başarılı. Şimdi ayakkabılarını çıkartalım.
Bir pes oldu.
Tamam, sonra temizleyeceğiz onları bir tane. Çıkar bakalım. Ayakkabılarını da mavi yapacağız. Derin yardımcı olur musun? Hmm. Çıkar bakalım. Hmm.
Hangi abi?
Şu maviden yapalım.
Bu abi ya tamam. Tamam anne.
Ayakkabılarında.
Abi ya.
Oh. Salla bakalım. Bir de şapkasının alt kısmını da mavi yapalım Derin.
Bak.
Süper.
Bak arkadaşlar ya.
<laughs> En son göstereceğiz arkadaşlar. Bunu da çıkartalım Derin. Şapkasının şuradaki kemer kısmını da mavi yapalım. Evet. Evet, salla bakalım Derin. Her yerini yaptık sanırım Derin. Şimdi size son halini göstereceğiz ama önce şu köşedeki topu da yapalım.
Ha?
Tamam mı? Önce topun etrafını yapalım.
Topu. Topu bitti.
Evet.
Bak arkadaşlar.
Dur göstereceğiz. Göstereceğiz dur. Şöyle buraya mavi dökelim Derin önce. Sen şimdi bana yardımcı ol Derin. Salla bakalım. Salla. Hı. Geri kalan yerini de çıkartalım. Oraya da sarı dökelim. Böyle. Evet.
Dur. Ben.
Derin buraları çıkartır mısın?
Hı, tamam.
Heh. Topla bakalım hepsini. Topla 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 topla. Hadi. Topladın mı? Evet, süpersin.
Bu.
Evet, şimdi buralara da sarı döküyoruz.
Size ne?
Sarı olsun dedik. Değişik bir renk. Evet arkadaşlar, biz topu da boyadık. Bu şekilde oldu. Fil de çok güzel oldu. Sen beğendin mi Derin? Tekrar yapmak ister misin tuz boyaması?
Ah, bir tane, bir tane.
Bir tane daha istedin. Tamam. Biz şimdi arkadaşlarımıza görüşürüz diyelim.
Ne dedi?
Evet, biz Derin'le beraber yeni bir tuz boyaması daha yapacağız. Siz de evde eğer keyifli vakit geçirmek isterseniz tuz boyaması yapabilirsiniz.
Evet.
Bay bay.
Bye bye.